Evet, bu konuşmayı onkolog arkadaşlarıma, meslektaşlarıma yapıyorum. Yani hastalara değil, özellikle onlara yapıyorum. Ben 1968 Isparta doğumluyum. 1991 GATA, Gülhane Askeri Tıp Akademisi mezunuyum. 26 yıl fiili hekimlik yaptım. Kızım da doktor, o da dahiliye ihtisasını bu sene bitiriyor. Ailemizde 5 tane kanser hastamız var. O yüzden kanserle muhatap oldum. Kanserle ailemde yüz yüze geldiğim için her boyutunu yaşadım. Duygusal anlamda da, bilgi anlamında da. Çünkü ailemizde meme kanseri vardı. 2 tane prostat kanseri vardı. Bir tane glioblastoma vardı. Bir tane nazofarinks karsinoma vardı. Allah kimseye vermesin. Ailemdeki bireylerin hepsine propolis kullandırdım. Piyasadaki propolisleri değil tabii. Amerika'da kontrol edilen 169 ülkede denetlenmiş gerçek propolis tablet olarak, sıvı propolis değil. Denetlenmiş bir propolis kullandırdım. EFSA onayı olan falan filan. Hastalarımda da bunları kullandırıyorum. O yüzden kanser hastaları hep beni buluyorlar. Onkoloji doktorlarının yanı sıra mutlaka beni de buluyorlar. Ben de muayene ücreti almadan yardım ediyorum. Doğru yönlendirmeye çalışıyorum. Özellikle fitoterapi adı altında bu hastaların paraları alınıyor. Bu çok önemli değil paranın alınması ama vakit kaybettiriliyor. Tıbbi tedavi reddedip sırf bunlarla giden hastalar görüyorum. Kendilerini iyi hissediyorlar. Çünkü bir sürü vitamin yükleniyor vücutlarına ama kanser ilerliyor. Ve 2 sene sonra 4. evrede geliyorlar. Halbuki basit bir şekilde halledilebilecekken halledilemez hale geliyorlar. Ben iki taraftan çok çekiyorum arkadaşlar. Birincisi organize olmuş cahillerden, doktorlardan uzaklaştıran, tıptan uzaklaştıran ve insanları yanlışa ve ölüme sürükleyen cahil insanlardan çok çekiyorum. Bir de çok özür dilerim, sizden çok çekiyorum. Siz propolisi herhalde Himalaya tuzu gibi ya da iyot gibi bir şey zannediyorsunuz. Ya da ozon terapi, biyorezonans gibi piyasadaki böyle bir sürü saçmalık demeyeyim. Ama işte insanları yanlış yönlendiren şeylerden zannediyorsunuz. Propolis öyle değil bakın. Kaç defa söyledim. Ama içinizde iyi niyetli, çok bilgili ve mütevazı arkadaşlar da var tanıdığım. Benim bu konuşmam aslında onlara. Çünkü görüyorum ben onkolog arkadaşlar ihtisas yapıyorlar. Hocaları propolis kesinlikle kullanmayın dediği için hastaları, onlar da hiçbir şey araştırmadan bütün hastaları engelliyorlar propolisle ilgili. Hastalara zarar veriyorsunuz. Bu arkadaşlara söylüyorum, dinlemeyecekler ama diğer arkadaşlara da şunu söyleyeceğim. PubMed'de tarattığınız zaman işte Scholar'da, akademik, Google Akademik'te Propolis, işte kanser türünü yazarak propolis diye tarattığınız zaman makale olarak glioblastoma ile ilgili 1300'den fazla makale var. Meme kanseri ile ilgili 4000'den fazla makale var. Karaciğer kanseri ile ilgili 24.000'den fazla makale var. Malign melanomdan over kanserine kadar hepsiyle ilgili makaleler var. Sizden ricam. Çünkü hastalara propolis kullanma dediğiniz zaman zarar veriyorsunuz. Sebebi propolis kanseri her safhasında engelleyen bir madde. İlaç olarak üretilmemesinin birçok nedeni var. Yani içerisinde yüzden madde fazla mikro madde var. Dolayısıyla patente alınamıyor doğal bir madde olduğu için. İlaç firmaları yapmıyorlar bunu. Çalışmalar yapılamıyor yüzden fazla madde olduğu için. İşte sinerjik çalışıyorlar falan. Ama lütfen o makalelere bir bakın. Siz zannediyorsunuz ki propolis iyot gibi, Himalaya tuzu gibi bir şey değil. Ya da ökse otu gibi ya da ne bileyim ısırgan otu gibi bir şey zannediyorsunuz. Propolisle ben kendi hastalarımın iyileşmesine vesile oldum. Efendime söyleyeyim, binlerce hasta, bakın yüzlerce demiyorum, binlerce hastanın iyileşmesine ve iyiye gitmesine vesile oldum. Propolis bir mucize mi? Elbette ki değil. Ama bilin ki kemoterapi kadar etkili ve işin garip tarafı yan etkisi olmayan, kemoterapiyle birlikte kullanılabilen, radyoterapiyle, akıllı ilaçlarla etkileşmeyen, cerrahi tedavide kullanılabilen, kanı sulandırmayan, herhangi bir yan etkisi olmayan, dünyadaki en güçlü doğal antioksidan bu arada. Yani domatesin antioksidan gücü 1 iken, narın 2 iken bunun 124. Söylediğim şeyleri lütfen araştırmanızı istiyorum sizden. Ve hastalarınızı bundan mahrum etmeyin. Hastalarınıza bu şekilde bilmediğiniz için zarar verebilirsiniz. Ukalalık yapmıyorum. Hepinizin bilgisine saygılıyım. O yüzden beni aşan onkoloji ilgili konularda hastalarımı onkoloji doktorlarına danışın diyorum ve size yönlendiriyorum. Tıbbi tedaviye devam ettirirken propolisi kullandırıyorum. Öyle garip şeylerle karşılaşıyorum ki size bir tanesini anlatayım, isim vermeden anlatacağım. Onkoloji profesörü bir bayan arkadaş benim bir paylaşımımın üzerine bana özelden yazmış ve demiş ki hocam ben propolisi dediğiniz gibi bilmiyorum. Çünkü orada şey demiştim, onkoloji profesörleri bile propolisi bilmiyorlar demiştim o yayınımda. Hatta benim 4 devre altım bir arkadaşım var, askeri doktordu, onkoloji profesörü. Bana demişti ki abi arı sütüyle propolis aynı şey değil mi demişti. Bunu bile bilmiyorlar. Konuyla ilgili hiç bilgileri yok ve araştırmaya da hiç tenezzül etmiyorlar. Ve bu profesör bayan arkadaş bana demiş ki hocam ben de propolis bilmiyorum ama hastalarıma öneriyorum demiş. Bir başka profesör yine hastasına propolis kullandırmaktan vazgeçirtmiş. Benim babam kanser hastası, ben babamda bile kullanmıyorum, İyi olsa kullandırtmaz mıyım demiş o profesör arkadaş. Ve hasta vefat etti. Ha, propolis kullansaydı vefat etmeyecek miydi?
Yani mutlak kaderse elbette ki edecekti. Ama propolis kullansaydı iyileşme şansı daha fazla olacaktı. Bir de şuna da bakın. Propolis kemoterapik ajanların yan etkilerini de azaltıyor. Yine tıbbi çalışmalardan bakın. Yani benim dediğime bakmayın. Sizden sadece tek istediğim araştırmanız. Bu konuda çok yaralıyım. Kapalısınız. Bu kadar kapalı olmak doğru değil. Bakın beni gruplara alıyorlar. Doktor olduğum için, işte bilgili olduğum için falan. Gruplarda ben cahil, lane, bilgisiz, kötü, hastalara zarar verecek bilgilerin karşısında bir şeyler yazıyorum. Ve beni o 200 bin, 300 bin kişilik gruplardan beni atıyorlar. Şimdi aynı şeyi, aynı cehaleti ben bazı onkoloji doktorlarında görüyorum. Cehaletin okumuşlukla okumamışlıkla alakası yok. Tıp bize neyi söyler? Araştırmayı söyler. Septik olmamızı, şüpheci olmamızı söyler. En fazla 3 ay ömrü kalmış diye evine gönderilmiş bir hasta. Mide kanseriydi, her yerini kaplamıştı. İyiye gitti, iyileşti hatta 6. ayda ayağa kalktı. Tekrar onkolojiye gittiğinde demişler ki tümör regresi oluyor, ne yapıyorsan yapmaya devam et demişler. Ama hiçbir doktor, oradaki onkoloji uzman arkadaşlar beni aramadılar. Neden aramıyorsunuz? Yani sizin ölecek dediğiniz hasta iyileşebiliyor. Neden aramıyorsunuz? Aynı şeyi yeni, yeni glioblastoma hastasında yaşadık. Bir yıldır propolis kullandırıyorum hastaya. Ve kemoterapiyi kesmişler, tümörler regresi oluyor demişler. Kadın ağlayarak yani aradı beni. Hatta ondan 3-4 gün önce nazofarinks kanseri, özür dilerim, lenfoma, lösemi, meme kanseri ve akciğer kanseri. 4 tane kanser hastasının iyileşme haberini almıştım. Dördüne bu kadar sevinmedim. Bu tür olaylarla karşılaşıyoruz. Sizden ricam tıbbi tedaviyle birlikte propolisi devreye sokun ama piyasadaki propolisleri değil. Bana yönlendirebilirsiniz. Yani bu iyilik hareketine siz de onkoloji doktorları olarak katılın ama en azından bir araştırın. Çünkü piyasada biliyorsunuz insanlar, hastalar özellikle istismar ediliyor. Kanser hastaları bu konuda istismara çok açıklar. Çünkü ölümle burun burunalar. Onları koruyalım. Ben hatta canınızı koruyun dedim hastalara. Yani doktor arkadaşlara inanırken sorgulayın dedim. Beni de sorgulayın. Ama sizi de sorgulayacaklar, bunu unutmayın. Bilim değişebilir, her şey değişebilir. Bilmediğimiz şeyler olabilir. Sizden rica ediyorum. Propolis konusuna bir bakın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada kıyafetimden dolayı özür dilerim. İstanbul'da yaşıyorum normalde. Şu anda Antalya'da tatildeyiz, bir oteldeyiz. Affınıza sığınıyorum.